Ceddim Osmanlı vermişti güzel nizamat. Valsedeni eleştirdi, destursuz mümanaat. İhvanım katledilirken Avrupa'ya müracaat. Ederek gitsem oraya, ayıp olur mu hocam? Şehitlik kapımda şöyle böyle duruyor. Kahpe Siyonist merhametsiz vuruyor. İsmail Haniye Acem eliyle satılıyor. Farslıları da görmezden gelsem ayıp olur mu hocam? Şeyh Ahmet Yasin dirayetle gitti. Yahya Sinvar yatakta ölüm haram dedi. İzzettin Kassam ceddimin askeri, subayıydı. Dün dündür, bugün bugündür desem ayıp olur mu hocam? Bizler çocuktuk, orada vardı intifada. Canından vazgeçmiş yiğitler kaldı arada. Şehitliğe susamış Abdülaziz Rantisi Gaza'da. Şehit olurken yaşamak ayıp olur mu hocam? Biz miras bölüşür olduk dünyalık metaında. Evlatlara mal bırakma hırsı kaldı ardımızda. Salah Rantisi mücadelede abisinin yolunda. Gidermiş neme lazım desem ayıp olur mu hocam? Selahattin Eyyubi puşude-i siyah örtündü. Bursa esaretteyken meclis kürsüsünde görüldü. İngiliz eliyle cetvel hendeseyle bölündü. Gönye ile mesafeleri açsam ayıp olur mu hocam? Bursa'dan sattık suyumuzu adı Erikli. Dünya Ticaret Örgütü yönetimde baş gedikli. Biz Müslümanlar el pençe sıradayız keşikli. Yağcıyız, Nestle çikolata yesek ayıp olur mu hocam?
Erasmus'ta çocuklarım gitsinler eğitime. Muhtacız kaynaksız verilen kirli bilgilere. ABD doları, Suud riyali, Kuveyt dinarı kesemize bereket için getirsem ayıp olur mu hocam? Şahballı Üstad saymıştı geçmişte bunlar kim? Mahsuni derdini anlatmıştı Ozanca hakim. Abdurrahim Karakoç abim hicivci nitekim. Terk etsek onların yolunu ayıp olur mu hocam? El Arabi 300 yıl önceden işaret etti, gitti aradan. Hatalı olana acımadı Yavuz Sultan Selim Han. Zalime sessiz kalanı ezmek lazım buradan. Biz kaybettik, ağlamak ayıp olur mu hocam? Haddi değildi elbet bu satırları yazmak. Olmadı üstadların talebinden ayrılmak. Kefensiz bağlamayı terk etmiş utanarak. Kinnora geçiş yapsa ayıp olur mu hocam? Ayıp olur mu hocam?